Göz yaşım kurudu Akmıyor aşkım Senin derdini Senle ezberlemişim Sen giderken Canım vurdun ya beni Ben dönersem Seni öldüreceğim Yıldızsız gecelerde sen bilir miydin? O yarın elinde, mutlu adam teninde, ben öldüm bir kere gelir miydin? Yıldızsız gecelerden, güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O yarın elinde, mutlu adam teninde, ben öldüm bir kere gelir kalır diyorum Helalim koynumda uyur diyorum Bu yüzden ellerim soğuk diyorum Yürek soğuk, gece soğuk, susuk Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara Uyanmak nedir sen bilir ben öldüm bir kere gelir miydin? Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O yarın elinde mutluydum teninde ben öldüm bir kere gelir.